Ağzımdan kötü bir laf çıkacak. Bana böyle hakaret dolu mesaj atmış.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, önceki dönemle ilgili olarak Yimpaş, Dünya Kayısı Ticaret Merkezi, Esenlik'e ait gayrimenkul satışları ve mıcır alımı konularında usulsüzlükler tespit ettiklerini, kamunun zarara uğratıldığını açıklamıştı. Bu açıklamaların ardından konuyu köşe yazılarına taşıyan ve ERTV'de yayınlanan Er Meydanı programının daimi konuğu olan gazeteci Mahir Temur, geçtiğimiz günlerde canlı yayında önemli iddialarda bulundu.
Bana böyle hakaret dolu mesaj atmış. Aynısının üstünü verdim cevabını. Ve ben 3 tane yazı yazdım 4 günde. Ya bu yazılarla ilgili herhangi bir şey gelmedi.
Temur, mevcut Esenlik Genel Müdürü'nün kendisine SMS yoluyla hakaret ettiği iddiasında bulundu. Mahir Temur, köşe yazılarında dile getirdiği iddialara resmi ağızdan yanıt gelmediğini, ancak Malatya'daki bazı haber sitelerinin henüz yayınlanmamış Sayıştay raporlarını yayımlayarak karşılık verdiğini açıkladı.
Sami Bey belki numaramı biliyor. Görüşmüşlüğü var bende. Beni arayacak. Yok, bir bakıyorsun gazeteci arkadaşlar be.
Henüz rapor haline gelmemiş hazırlık sürecinde olan Sayıştay belgelerinin nasıl temin edildiği ve kimler tarafından sızdırıldığıysa merak konusu oldu. Uzmanlar, Sayıştay raporlarının kurum tarafından resmi olarak açıklanmadan yayımlanmasının açıkça suç teşkil ettiğini belirtiyor.
Basarlar ederler. Daha halen bir müfettişi. Bu suçtur. Bunun servis edilmesi de suç.
Malatya Büyükşehir Belediyesi iddialara ilişkin henüz bir açıklama yapmazken bazı internet sitelerinin yayınlanmamış raporlarla gazetecilere yanıt verme çabası kamuoyunda tepki topladı. Raporların yasal süreç tamamlanmadan kamuoyuna sunulması soruşturma sürecini olumsuz etkileyebileceği gibi belgeyi sızdıran ve yayımlayanlar açısından ciddi cezai yaptırımlar doğurabilir.
Size öyle bir görüşme yapmadık. Öyle bir şey yok. Hakaret var.
Türkiye'de Sayıştay raporlarının resmi olarak yayımlanmadan basına sızdırılması ve yayımlanması 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 258. maddesi ve Türk Ceza Kanunu 239. madde kapsamında suç teşkil edebilir. Ayrıca Sayıştay Kanunu'nun 43. maddesi uyarınca raporlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmadan önce kesinleşmiş sayılmaz ve bu süreçte gizlilik esastır. Bu nedenle raporu sızdıran kamu görevlileri ve yayınlayan medya organları hakkında yasal işlem yapılması mümkündür.